Takım gir! Rahat! Hazır ol! Münazır! Münazır Eğitim ve Komando Birliği emir ve görüşlerinize hazırdır.
Rahat. Rahat. Hazır ol. Rahatla dinle. Arkadaşlar, hepimiz bu altı ay sürecinde çok zorlu bir yoldan geçmiş bulunmaktayız. Bazılarımız bu meşakkatli yolda kendini feda etti. Ama şunu bilin ki münazara hiçbir zaman kolay olmamıştır. Ben bu yolda gözümü kaybettim. Kendi hayatımdan vazgeçtim. Hayatımın her dakikasını münazaraya adadım. Sizin de öyle yapacağınızdan eminim. Ama önce bunu test etmem gerekiyor. Sen! Söyle! Gel buraya asker! Niye söyleyemedin? On tane şınav çek hemen! Bir! Bir! Daha çok bir! Bir! İki! Üç! Dört! Beş! Altı! Altı! Yedi! Sekiz! Dokuz! On! Sen! Argümanlarını say!
Le neuf mai mille neuf cent trente-neuf, l'armée française était attaquée par l'Allemagne qui avait une armée très sophistiquée.
Merci monsieur. Münazır! Münazır!
Arkadaşlar, bu sene bu şanlı görevimden emekli olmak zorundayım. Bundan sonraki süre zarfında size liderlik yapacak ve bu kutsal bostana, bastona bakıcılık edecek birini seçmek zorundayım aranızda. Asker, o kişi sensin. Çabuk buraya gel. Münafık her zaman!